Böyle başlat vlogu.
Çok
Yani
Ben kombinimi.
Selam.
Hello.
Ay açtım mı?
Ben kombinimi yanına getir.
Açtım. Ciddi misin? Böyle olmayacak mısın? Herkes çok mu güzel giyinecek?
Hayır tabii ki. Evet tabii ki.
Neyse makyajım. Bakın.
Evet makyajım güzel. Ben böyle bir çantayla geldim.
Değil.
Şöyle de kahvaltı. Beni çeker misin?
Bugün eee, bugün gerçekten vlogger blogger her ne şeyse oluyoruz.
Böyle kahvaltıya gidiyorum.
Çünkü beni zorbalıyorlar genel her şeye karşı. Bir yıl boyunca vloglamış olacağım size bugün itibariyle.
Bir şey. İğrenç espriydi yapma.
Çünkü 31 Aralık.
Bir şey diyeceğim.
Yay.
Bu kız her gün, her gün ama her gün renkli renkli etekler giyer, şık şık giyinir falan filan. Bugün erkek kombini yapmış.
Bugünkü kombinim
Erkek çocuk kombini.
erkek çocuk.
İçini de aç, içi merak eder.
Orası biraz güzel.
Tamam. Ben ikna oldum.
Öyle. Şimdi bir günümüzde bizim nasıl gidiyor diye.
Ve yüklü box'ta kalıyor.
Aa Gülce getirmişsin.
Söylüyorum.
Hayır dur hepimiz şey yapacağız.
Abi yapsam mı?
2400 TL.
Gördüm ya siktir arası.
Sen ne de...
Hayır. Ben
Ben
O zaman
görmedim.
2000 2400 2000
Görmedim ben kazandım.
O zaman 2-7 ben dedim ben kazandım.
Ay, Ben kazandım. 2400 dedim ben.
200 lira ver ondan önce.
Tabii ben 2410 lira geldim.
Sen, sen 3000 dedin.
Ben değiştirdim sonra.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yılbaşı partisi yapacağız evde.
Evet organizatörümüz Alara.
Benim kameram. Ahmet bak. Burada da Reyhan var.
Merhaba.
<laughs> Size yılbaşı ağacımı göstereceğim.
Şunları topluya koy.
Çok güzel değil mi?
Hatta bunu da şöyle aldım ben de bu kime?
Hediyeler de var. Arkası boş.
İlayda
Şeye hediye ver.
Evet, kedo maması.
Bu Alara.
Kedolara.
Bu da yiyeceklerimiz.
Bu İlayda.
İleride bize yemek yapacak.
Çok güzel bir şey göstereyim mi?
Bu Ahmo.
İnşallah.
Şunların üstüne
Ne zaman aldın?
Geçen
Aa, şey almadınız mı?
Ay bunları ben şu atıyorum buraya.
Ben getirdim yanımda.
Yanında mı?
Kendi çorabımı.
Ben de bunu getirdim.
Ya Gülce, Ahmet.
Ama bulamadım. Muadil olarak düşünürsek.
Ahmet.
Muadil falan olmaz sen bu
Anne kafaları da var.
Ne şarkısı çıkıyor.
Bir çıkıyor.
Ne? Ciddi olamazsın.
Özel özel yapım benimki.
Kopmuş değil mi kafası?
Ona küçük bir şey ekledim ben.
Evet şu.
Detay.
Şu.
Hangisi bu?
Şu.
Bulamadım.
Sakat.
Versene.
Aa, burada kim var? Sen kimsin? Za.
Asla korkarım.
Şeko.
Oğlum bunları da şu şu.
Artık abonelerimiz zaten şaka için beğenin.
Şeko. Ee, grubumuzun maskotu.
Biz büyük bir aileyiz.
Gülce sen gel.
Biz de iyiliyiz.
Gülce sen gitme.
Şaka gelir misin? Gel. Biz ikimiz beraber takılalım. Na, ablam ne yaptın?
Bir şey diyeceğim. Sen var ya küçük ya da zorba çocuk sendin. Sizin yüzünüzden hayvan arkadaşlar.
Üstüme kedi attı.
Sen merhaba ben dünyanın en iyi aşçısı olduğum için ben. Şimdi size yoktan humuslu falafel yapacağım. Öbürleri de etsel şeyler yapacak ama beni ilgilendirmiyor. Boykot ediyorum kıymayı.
Kıymayı boykot ediyor. Hayır. Çok güzel bir.
Ölü canları bu şeyde yayınlamıyoruz. Yine yazık ki.
Ben zaten ölüyüm biliyor musunuz?
Sen ne yiyorsun sen?
Evet.
Sen beşamel sosunu göster.
Sen, sen bak.
Alara ile birlikte.
Ne bu süt değil mi sadece?
Burada bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bir dakika. Bunu seni görmek istiyorum bunu sonraki.
O yediğin jelibonda hayvansal jelatin olduğunu biliyorsun değil mi? Var mı? Kanka hayır. Hayır ben. Bir dakika bakamam. Ben de hata yaptım ya. Önce soğanları koyacaktım ya. Beddua etti bana ya. Of. Bu tek çok daha iyi. Ne? Ya kanka tadı gelmiyor ondan zaten. Artık vegan değilsin. Artık vegan, artık vegan olsan yiyebilirsin. Artık vegan yiyebilirsin. Artık vegan yiyebilirsin. Ee, kendisi e, ölümüne bir vejetaryen. Asla et yemiyor. Vejetaryen.
Şimdi merhaba. Videonun birçok yerine veganlama, vejetaryenlama laf atılacak Alara tarafından. Şöyle demek istiyorum ki e, bazı jelibonlarda videonun devamında da söyleyeceğim. Bim. Teşekkürler. Kalp, ay ters kaldı. E, hayvansal herhangi bir ürün yok. Sırı jelatini falan yok. Ben genelde onları tüketiyordum. Bu alışverişi yaparken kafam karıştı. Bakmadım içeriğine. Evet, hatalıyım yani. Neyse bu da 2024'e girerken bir ders olmuş oldu. Ama devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ürünleri tüketiyor. Daha demin
Bunda da varmış o.
Ben de bakabilir miyim?
ee, daha demin gitti yedi.
Hey girl. Öncesi.
Aynen.
Ya gider misiniz ya?
Makyajsı da çok çirkinim ha. Oldukça güzel.
Mutfakta böyle şeyler olur.
Evet neler yapıyorsunuz?
Mutfakta böyle şeyler olur.
Çevir çevir. Bunu çevir direkt.
Mutfakta ne var? Ben işte
Beşamel sos burada hazırlanıyor.
Evet.
Ahmet'le şeye bakar mısın? O bir oyun. Jelibon ister misin?
Hadi çok elimin altına dolanmayın hadi hadi.
Sen de mi? O zaman biz makyaj.
Falafelin güzelliğine bakar mısın?
Evet hangi adımdayız?
Ben yaptım. Ben <laughs> pakete de koydum.
Wow.
Öyle. O zaman makyaja go go go.
Lazen şeyin Türkiye şeyi.
Hey, selam. Uğraşıyorum işte yemek falan.
Yaz yağmuru.
Evet Alara Hanım, ne yapıyorsunuz?
Yani bir şey söyleyeceğim. Öyle bir yapmışsınız.
Evet Alara Hanım, bugün yemekte ne var?
Güzel olacak biliyorum şu an evet. Şey bir yemiştim birden ve 10 falan izlendi.
Ee, her yerden giremeyecek her yerden soğan parçası çıkıyor.
Ondan geldi abonelerimiz. Sonra ben öyle
Allah Allah Alara Hanım.
Her yerden.
video çektim şeyleri falan atıyorum.
Ya inanamıyorum şu an.
Niye güzel duruyor?
Alara Hanım, misafirlerimiz yemeğinizi beğenecek mi?
Ben yapmadım, İlayda yaptı.
Oo. Anı üstüme gel, üstüme gel. Üst... Ee, beyazlayacak o Alara Hanım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Evet Reyhan Hanım. Ne,
Ne yapıyorsun?
ne yapıyorsunuz?
Okeyleri diziyorum. Okeyleri yani.
Okey.
Hep beraber uyusak mı bir tur ya?
Ne bunlar?
Kendimize gelin.
Yok.
Ben de kedi olabilir miyim?
Aa bir şey atacağım bir şey.
Ne?
Veganlığın içinden geçti.
Daha da vegan oldum.
Hayır.
Hayır.
Kendisi gitti.
Jelibon yedi ve ben fark ettim onun
Bir şey
Bu
sığır jelatini olduğunu.
anlatabilir miyim kamera bey? Ee, bazı jelibonların içine koymuyorlar. Bim, teşekkürler Bim. Destekçinim keşke sponsorum olsan. 10 abonemi.
Mail atın.
<laughs> Birilerinin psikolojisi bozulmuş.
Birileri sinirli pek.
Evet öyle. Yani aslında veganım.
Değilsin. Ah!
Yalan.
Bugün yediğine göre bugün vegan değilsin. Yılbaşında vegan. Bugün 31 Aralık nasıl geçer, nasıl geç gününüz geçer şöyle geçer.
<laughs> Abla sen tüm yıl disleksi olacaksın gibi.
Bu, bu evet gerçekten. Bu yıl Gülce'nin et yeme yılı. Nokta.
Haydi bakayım.
Ablacım nasıl bu vegan kıymalı lazanyamız?
Çok güzel. Ne veganı biz vegan mıyız?
Evet. Sana bir bakalım. Aa birileri güzelleşmiş.
Kesin çok güzeldir zaten.
Okey ne bu arada?
Aha.
Hey.
Benim şeyim nerede?
Kırmızı Okey.
Gel.
Ben oraya geleyim o zaman.
Gel aşkım.
Oo.
Elimin vasatlığını çeker misin? Ve ben yemek yiyorum sürekli.
Uf. Bana bu el.
Ne?
Güzel ama kötü.
Sen ne yiyorsun?
Alara.
Göster tabağını.
Alara.
Ha.
Bilemedim.
Bu el açamıyorum maalesef.
Ben de.
Tüh ya. Hiç aç- hep açardım da.
Belki bir şey gelirse açarım. Ya yok artık ya.
Ahmet yerde mi oturuyorsun?
Evet.
Kıyamam. Bu da Noel ağacı.
Yeni açtım kanka.
Çoraplara zoom.
Hadi hadi kaçma şimdi ya.
Yengen ne dedi?
Oh.
Bu müzik.
Ben müziği açtım da o kadar.
Aşkım. Çoraplara zoom.
Hop.
Hop. Çok iyi.
Ay gıdıklandım.
Saat şu an 10.
Aşka yeni yıla giriyoruz.
Hadi böyle yapalım.
Hadi sen de üzüm yiyeceksin.
Sen
Gencolar. Ama ceza şeker çok mutsuz.
Tamam şimdi oyunlara geçiyoruz.
Şimdi oyunun ön kuralları top atıyoruz tamam mı?
Evet.
Sonra her atamadığın 3 taneye bir tane şat atıyorsun. 3 taneye bak.
Üç tane. İyi tamam.
3 ıskaya bir şat.
Tamam okey.
Şimdi şat dedik o yüzden şey yapmıyoruz.
Şatlardan da yok ki. Ben çok mutsuzum.
I'll be waiting.
Gülmeme challenge yapıyoruz. Dur dur. Tamam.
Ya ama yok artık.
Selam. Merhaba. Şu an vlogumuzun en güzel yerindeyiz değil mi? Ne haber? İyi senden ne haber?
İyi senden. İyi senden.
İyi. Arkada görler yapma halinde.
Ha, erkek çocuğu değil mi?
Size bir şey anlatmak istiyor muyum? İsteyebilirim ama şarkı kapanınca birden istemediğimi düşünmeye başladım. Kuzi sen
Size.
anlatalım mı?
Ne yapalım?
Bir şey uydur ben devam edeceğim.
Size. Gitti, altını yıkayıp geri geldi. Bu da böyle de bir yüzsüz ve hala da arkadaşlar çocuklar.
Ve bunu yılbaşı gecesinde bu özel vlogumu anlattın.
Evet.
Sen.
Yazın.
Kafasında yaşıyor.
31.
Hiçbir yılı masa altına girmemiştim.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6,
Ben yedim ben yedim.
Beş, dört, üç,
5, 4, 3,
Ben
iki,
2, 1.
bitirdim. Mutlu yıllar. Hadi çıkalım. Ay ay. Ay.
Oh.
Hadi sarılalım bir. Osman. Yeni yıla girdik oğlum.
Toplu, toplu sarılın, toplu sarılın, toplu sarılın.
2020. Hadi gelin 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 gelin.
Kaçamadım yine yakalandım. Tam giderken sana baka kaldım. Nasıl bir şey bu beni delirttin. Gemileri yakalım dedirttin. Ellerim boş aklımda bir sen. İmkansız odaklanmak sen varken. Rüzgarına açalım bir yelken. Gidelim nereye dersen.